Faktör olduğu kanaatindeyim.
Mesela ben dini hayat içerisinde tersine işleyen durumları gördüğüm zaman, yani bir mümin olarak kendimi düşünüyorsam, öyle hissediyorsam şuna bakarım ya, ne oluyor da Müslümanlar bu kadar sağlam inanç, itikat ve referans dünyasına sahip olmalarına rağmen böyle bir şekilde gidiyorlar.
Tabii. Tabii.
Bunu sorarım, bunu dert edinirim.
Tabii bir de yalnız burada iki tip şey var, onu tespit etmemiz lazım. Bir tip şey, bir sosyolojik vaka var biz orada duruyor Türkiye'de ve dünyada. Bunun neden sonuç ilişkileri nedir ve resmi nedir? Bu bir sosyolojik analiz. Ben mesela İslam'a inanan bir insan olarak namaz kılan, oruç tutanın yüksek çıkmasını beklerim.
Evet, oradan gitmek lazım.
Ama ben bir anketi aldığımda Hakan Yılmaz'ın veya Pew anketini, gerçekten ne oluyor bitiyor mu ondan öğrenmek istiyorum. Yani artıyor mu azalıyor mu ayrı. Benim isteğimden bağımsız olarak, yani isteğimi ankette çıkarmaya çalışmıyorum. Yani gerçekten ne oluyor bitiyor anlamaya çalışıyorum. Sekülerleşmeye taraftar olayım veya olmayayım. Nedeni neyse, neden sonuç.
Neyse onu görmek istiyorum.
Ha bir sosyolojik analiz bu. Ha benim ama sosyolojik analizin dışında teolojik olarak da söyleyeceğimiz bir şey var. Mesela ne bileyim, hoşgörüsüzlüğün artması bence sosyolojik bir tespittir anketlerde.
Kaynağı nedir?
Fakat ben o sosyolojik tespite teolojik olarak da vereceğim bir cevap var. Mesela şudur teolojik olarak vereceğim cevap. Kur'an'ı açtığınızda baktığınızda görürsünüz. Peygamberimiz de orada alay ediyorlar. Mecnun deniyor, menfaatçi deniyor. Peygamberi al sen yerden bir taşı kafasını yar öldür denmiyor. Tek bir ayet yok buna benzer. Aynı görürüz, ezanla alay edenler var. Kur'an'la alay edenler var ayetler. Allah diyor ki onlar öyle bir alay olduğunda o yerden uzaklaşın. Başka bir söze dalıncaya kadar. Yani o alayları bıraktıklarında yanına dönebilirsiniz. Dikkat edin. O Kur'an'la alay edenler elinize bıçak alıp kesin, doğrayın, şöyle yapın onları gibi Kur'an'da tek bir ifade yok. Fakat buna karşıt, Peygamberimiz bu tutumuna karşıt, Kur'an'da açık gözüken, Kur'an bu ayetlerine karşıt bir hoşgörüsüz şey İslam adına bazıları inşa etmişler. Ha, şimdi benim bu anlattığım teolojik bir anlatımdır. Niye? Ben çünkü İslam'ın özünde hoşgörüsüzlüğün olduğunu söylüyorum. Fakat o hoşgörüsüzlük varsa onu tespitimde sosyolojik bir şeydir. Bunları karıştırmamak lazım. Yani biz sosyolojik tabloda gerçekten ne olduğunu tespit etmek zorundayız. Ama sonra da olarak bunu bir teolojik olarak veya felsefi, egzistansiyel bir felsefe açısından bundan ne çıkartmalıyım bu durumdan diye de bir yorum yapmak durumundayız. Fakat Necdet Hocam'ın dediği de orada tabii önemli bir şey var. Bazen bu tip çalışmaları yapanlar kendi bazı fikirlerini söyletmek için bu verileri de kullanmayı çalışıyorlar. Gerçekten toplumu tespit etmek için değil. Aman bakın böyle hoşgörüsüzlük oluyor diye insanları korkutmak için yapıyorlar. Veyahut da tam tersi millete gereksiz bir toz pembe hava çizmek için yapabiliyorlar. Olabilir, böyle düşünenler olabilir. Onlara karşı yapmamız gereken daha güzel araştırmalar yapıp onlarla cevap vermek.
Ya şey de zaten Caner Hocam, yani genel olarak kendi Müslüman hisseden topluluklar arasında Kullanılan bir kalıp var. Necip Fazıl'ın hamyobaz, kaba softa, bu kavramın bir karşılığı olmasa herhalde bunu kendi aramızda kullanmayız.
Evet. Evet.
Demek ki içimizde dindarlığı belli bir estetik formda sürdürmeyen, onu çok kaba, çok hoyratça üreten, kullanan insanlar var. Ama bu çok baskın bir tabiat mıdır, çok baskın bir figür müdür? Bu herhalde İslam için ya da Müslümanlar için kullandığında çok acımasız bir analiz olur.
Evet.
Kesin. Ama bu da vardır. Yani bu vardır diye şimdi böyle bir örneğin üzerinden giderek bir genel memnuniyetsizlik, genel bir şey söyleyebilir miyiz? Yani ben
Mesela IŞİD bir vaka. Mesela IŞİD neden Türkiye'de çıkmadı da sosyolojik bir soru veya orada niye çıktı da sosyolojik bir soru.
evet.
Mesela tabii.
Ama dini gerersek, dini kendi mecrasında uygun bir şekilde ortaya çıkmasını, kendini sunumlamasına izin vermezsek IŞİD'in daha alası çıkar bu coğrafyada.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani
Ama IŞİD'in çıkmamasının altında neler varı da tespit etmemiz lazım.
tabii ki işte o kültüre bakmak lazım.
Bence mesela neler var? Bir, Osmanlı'dan mesela bizim aldığımız grupların geleneğinde, mesela tarikatlar gibi böyle organize yapıların hiçbirinin geleneğinde şiddet kullanmak, yani büyük bir kısmının geleneğinde aslında şiddet kullanma veya devlete karşı ayaklanma geleneği yok bir. İki, mesela Türkiye'deki Diyanet gibi kurumlar aracılığıyla aslında şiddet kullanmayan bir İslam algısı Türkiye'de yayıldı. Üç, Türkiye'nin en büyük grupları, mesela Nurcular, Süleymancılar ve özellikle Nakşibendi grupların hiçbirinin temel organizasyonlarında şiddete prim verilmedi. Mesela Türkiye'de bu yapılar olmasaydı bizde de IŞİD çıkabilirdi. Şekline çıkabilir. Ve mesela Türkiye'de şiddete yol açtığı söylenen kitaplar tercüme edildi. Mesela Seyit Kutup gibi eserler tercüme etti. Fakat bunları tercüme edip bunlarla ilgilenenlerin kendileri bile, ki bir kısmını tanıyoruz yakinen, en ufacık bir şekilde toplumu şiddetle kullanmak için bir Fizilalil Kur'an'ı veya bir şey kullanmadılar. Mesela şey kullanmadılar. Hani ondan mesela Türkiye'de baktığımızda mesela bu bir sosyolojik analiz. Yani neden olmadığı, neden olmaması gerektiği teolojik bir açıklama. Ama diğer taraftan biz bu açıklamaların ikisine de muhtacız. Yani bir Müslüman olarak neden olmaması gerekiyor ile ilgili teolojik şeye de duymak zorundayız. Fakat bir siyasal bilimci ve bir sosyoloğun da neden burada çıkmadı da orada çıktığını da bir açıklamasını duymaya ihtiyaç var. Bugün burada herhalde bu ikisini karıştırıp yapıyoruz. Ama sorun şeylere karıştırılmaması lazım. Yani bizim bunun Türkiye'de bir şeyin çıkmadığını veya IŞİD'in çıktığını anlatmamız bu iyidir veya kötüdür anlamına gelmez. Bu onun hakkında bir ahlaki yargıdan, teolojik yargıdan bağımsız bir şeydir. Mesela öyle bir grubun varlığını